Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bugün sizlere küçücük bir hikayeyle başlamak istiyorum tarifime. Bundan uzun yıllar öncesinde pirinç tarlalarında çalışan Asyalı kadınlar işleri bitince yüzlerini pirinçte beklettikleri su ile yıkarlarmış. Uzun saatler boyunca güneş altında çalışmalarına rağmen yüzlerinin hiç bronzlaşmadığını, hiç yıpranmadığını ve hatta yaşlarından da çok daha genç göründüğünü fark eden bilim insanları böylelikle bir araştırmaya girmişler. Pirincin cilde faydaları nedir diye. Cilt güzelliği için pirinç kullanmak günümüze kadar gelmiş böylelikle. Çünkü pirinç su ile temas ettiğinde fitit asit üretimi sağlıyor. Bu da ciltte peeling etkisi ile kahverengi lekeleri açıp cildi beyazlatma etkisinde. Cilde doğal parlaklık verip kırışıklıkları gideriyor, cildi sıkılaştırıyor, gözenekleri gideriyor arkadaşlar. Bu şekilde şimdi karpuzumuzun çekirdeklerini güzelce bir ayıkladıktan sonra minik minik küpler halinde doğruyorum ve bunu bir buzdolap poşetinin içerisine koyup buzdolabımın buzluk kısmına koyuyorum ve 1-2 saat orada bekletiyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi biraz daha ezildiğinde çok rahat bir şekilde suyunu elde etmiş oluyorum. Dilerseniz siz rendeleyip süzüp de o şekilde de yapabilirsiniz ama böyle daha fazla suyu çıkmış oluyor arkadaşlar. Diğer taraftan bir yemek kaşığı pirincimi havan yardımıyla güzelce bir eziyorum. Şimdi bu esnada karpuzlarım hazır ve bunları güzelce ezdim ve suyunu çıkarttım. Gördüğünüz gibi bolca miktarda su elde edildi. Pirincimi de diğer taraftan öğüttüm. Havanımda biraz granüllü bir yapısı olması gerekiyor ve bu esnada karpuz suyuyla pirincin tozunu güzelce bir araya getiriyorum. Şimdi bunları güzel bir karıştırdıktan sonra bu kısım çok önemli arkadaşlar. Cam ve kapaklı bir kavanoza koyup tam 24 saat buzdolabında bekletiyoruz. Bunu bu şekilde hemen bir kavanozun içerisine aktardım ve 24 saatin sonunda pirincin posası tamamıyla altta, suyu üstte. Şimdi hiç kavanozu çalkalamadan güzel bir karpuz suyunu süzüyorum öncelikle. Karpuz suyunu süzdükten sonra dipte kalan pirinç ve karpuz suyunun özü de geçmiş oluyor içerisine. Bu karışımı da diğer kabımın içerisine ekliyorum. Bakın sadece 2 tane malzeme kullanıyoruz. 2 tane malzeme ile bizi 15 yaş gençleştirecek, cildimizi içeriden besleyecek, cildimizin gereksinim duymuş olduğu vitamin ve mineralleri cildimize vererek cildi derinlemesine de temizleyip aynı zamanda siyah noktaları, sivilceleri, bütün cilt problemlerini hepsini giderirken aynı zamanda kırışıklıkları da ortadan kaldırıcı mükemmel bir etkide. İlk önce yapmamız gereken karpuz suyunu şöyle bakın gösteriyorum sizlere.
Hemen bir makyaj pamuğu ile güzelce bunu cildime uyguluyorum. Cildimi güzel bir sildikten sonra göz çevrenizi dahi silebilirsiniz arkadaşlar bu suyla. Bunu güzelce sildikten sonra hemen üzerine maskemizi uygulayacağız. Peki kalan karpuz suyunu ne yapacağız? Bu şekilde bunu buzdolabında da bekletirsiniz. Hatta bunun içerisine buz küpleri atıp o şekilde bekletirseniz çok daha da güzel olacaktır. Sabahları kalktığınızda kavanozunuzun içerisinden o buz küplerini alıp cildinize şöyle bir güzelce uygulayın. Sabah güne zinde ve dinç başlayın. Bütün göz etrafındaki kırışıklıkları da giderecek. Cildiniz pırıl pırıl, ışıl ışıl bir görünüme kavuşmuş olacak. Ve şimdi diğer taraftan granüllü yapısına sahip olan şöyle pirincimle karpuz karışımını güzelce cildime peeling yaparak hafif ve dairesel hareketlerle, hatta bunu elime, boynuma, dekolte bölgeme, alnımdaki derin kırışıklıklara, en inatçı lekelere, bütün hepsine uyguluyorum. Cildim bembeyaz pırıl pırıl oldu. Değişime siz de şaşıracaksınız arkadaşlar. Şok etkisiyle cildiniz pırıl pırıl olacak. Bunu düzenli olarak bu şekilde bu ölçülerle hazırladığımız tarifimizi dilerseniz her gün, dilerseniz gün aşırı şeklinde cildinize uygulayabilirsiniz ve cildimize sadece 20 dakika kalacak. 20 dakika sonucunda cildimizi güzelce bir yıkayıp uygun olan bir nemlendiriciyle cildimizi nemlendiriyoruz ve maskemizi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bakın bu şekilde buz küplerini bunun içerisine attım. Hatta direkt karpuz sularını buz kalıplarının içerisine koyup o şekilde dondurup bu şekilde de cildinize uygulayabilirsiniz. Ve cildinizdeki berraklığı, beyazlığı, muhteşem değişimi göreceksiniz arkadaşlarım. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birisine karşı hassasiyetiniz varsa lütfen bunu kullanmayınız. Bileğinizin iç kısmına sürüp 10-15 dakika bekletip alerji testi yapıp o şekilde uygulamanızı sizlere öneriyorum. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da